Halishane başlıyor.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, değerli izleyenler, sahabe okumaları başlığı altında Allah'ın Resulü'nün yetiştirdiği, dizinin dibinde yetiştirdiği sahabe efendilerimizi tanımaya gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Ebû Hureyre radıyallahu anh özelinde yine sahabenin daha yakından nasıl tanıyabiliriz? Onun özelinde, Ebû Hureyre özelinde konuşmaya gayret ediyorduk. Birinci bölümü bitirmiştik. İkinci bölümde yine Allah nasip ederse yine Hüseyin Hocam'la birlikte daha çok Hüseyin Hocam'dan istifade etmek üzere bu bölümde yine karşınızdayız. Ebû Hureyre radıyallahu anh'a dair yine tespitlerimiz, efendim güzellikler yine sizinle paylaşmaya gayret edeceğiz. İnşallah Cenab-ı Hak lütfederse, ihsan ederse. Bunun özelinde, evvelinde üstadım şöyle bir davranış ahlakı, davranış biçimi yine geçmiş değerlerimize yönelik de var, günümüzde de var. Yani bir insanla alakalı küçük bir problem gördüğünde insanı silme atma problemi, onu aynı şekilde şeyde de görüyoruz. Yani Ebû Hureyre radıyallahu anh özelinde de görüyoruz. Geçen ben bir Kocaeli'ye anneme gidiyordum. Geçerken bir yere uğradım. Böyle bir resmi bir dairede kardeşimin işi vardı. Ben de orada birisi tanıdı beni, oradaki bir böyle bir kurum. Bir müessese. Dediler ki hocam bir iki dakika böyle konuşabilir miyiz uzaktan? Pandemi var malum. Birisinden bahsederken bir namzet bir şahsiyet ismi geçti. Severim ben kendisini dedim. Hemen oradan bir arkadaşım dedi ki geçenlerde o şöyle bir şey söyledi, sildim onu. Şimdi üstadım aynı ahlak geçmişe dair de var.
Tabii, tabii, tabii.
Geçmişe dair var. Yani bir insanla beraber olmak için bahane aramak lazım Hüseyin Hocam.
Tabii.
Onu daha yakından tanımak için bahane aramak lazım. Ondan uzaklaşmak için değil. Onu reddetmek, onu silmek için bahane ararsanız çok kolay.
Tabii, tabii.
Silinmeyecek insan bulamazsınız yani. Çok zor bulursunuz. Dolayısıyla aynı ahlakı sahabe efendilerimize de efendim transfer ediyoruz tabiri caizse o davranış ahlakını.
O zaman daha da çirkinleşiyoruz işte hocam maalesef.
Evet, bayağı çirkinleşiyor işte. Allah muhafaza eylesin üstad.
Allah muhafaza eylesin hocam.
Evet üstad.
Bismillahirrahmanirrahim. Eskilerin bir ifadesi var ya hocam. Her günah içki gibi sarhoş etseydi ayık insan bulamazdınız diyorlar.
Ya evet. Evet. Şeyin Ömer Hayyam'ın ifadesi diye.
Ömer Hayyam'ın ifadesidir.
Evet, çok güzel ya.
Aslında Rabbimiz çok güzel o Bakara suresinde hocam anlatıyor, anlatıyor. Yeri de çok ilginç.
Evet.
İsrailoğullarını anlatıyor.
İşte önceki peygamberlerle onlara karşı çıkanların tecrübelerini anlatıyor.
Evet.
İki kere tekrarlıyor hocam sayfa sonlarında. Tilke ummetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onlar geçti gitti. Yaptığı iyiliklerin getirisi onlara, yapmadıkları veya yanlış yaptıklarında hesabı onlara aittir.
Ya. Ya.
Ve la tus'aluna kânû.
Amma kânû ya'melûn.
Onların yaptıklarından siz hesaba çekilmeyeceksiniz hocam. O kadar.
Kendi yaptıklarından çekileceksin.
O kadar enfes bir ilke ki. O yüzden Abdullah bin Mesud yine bir sahabenin koyduğu ilke hocam bu. Bir temel hadis kaynağımızda da yer alıyor. Ya ne desem Abdullah bin Mesud'un sözüydü. Hadis de olabilir mi, o tereddüdü yaşadığım için biraz durdum.
Estağfurullah.
Akıllı, ahlaklı insan, bir mümin diyor, kendi hatasını diyor, kendi hatasını dibinde üzerine devrilecek bir dağ gibi görür. Ondan kurtulmak, onunla yüzleşmek, yani kendi hatasıyla o kadar uğraşır ki diyor, onu dibinde üzerine devrilecek bir dağ gibi görür diyor. Ama münafık olan, ahlaksız olan, iman içselleştirmemiş insanlarsa diyor, kendi günahını burnunun önünden geçen bir sinek gibi görür. Başkasının günahını dağ gibi görür. O bir kişilik problemi tabii tabii hocam.
Evet.
Yani bir Ebû Hureyre'yi okurken onda hata bulmaya odaklanmak başlı başına tedavi edilmesi gereken kritik bir durum.
Rahatsızlık.
Oradan ona bir ayrı başlık olarak geleceğiz hocam. Ashab nasıl yaklaşmış?
İnşallah.
Orada da bize örneklikleri var.
Evet.
Bunları anlatırken hiç kimse kusursuz demiyoruz zaten.
Evet.
İmam Malik'in enfes bir ifadesi var yani. Efendimizin kabrine geliyor, şurada yatan hariç diyor, herkes hata eder diyor. Herkesin sözü alınır da reddedilir de diyor. O doğaldır, tabiidir. Onda hiçbir sorun yok. Ama dediğiniz oradaki duruş. İnsan neyin peşindeyse zaten onu görüyor hocam.
Evet.
Aslında başkasında gördüğü, kendinde gördüğü.
Evet.
Kendinde olan. Bir ara inşallah konuşuruz. Mümin müminin aynasıdır diyor ya.
Evet, evet.
Oradaki sembolik anlatımda da o var.
Evet.
Yani ben sizin hayatınıza baktığımda güzeli görüyorsam aslında öyle olmak istiyorum. İçimde o güzeli olan tutkuyu, arzu ifade etmiş oluyorum. Çirkinliği görüyorsam aslında kendimdekini görmüş oluyorum.
Eyvallah.
İçimdekini.
Herkes nasibinin peşinde aslında üstadım.
Tabii tabii tabii.
Ne kadar ondan istifade ediyorsa ancak onu bulabiliyor. Burada da şeyimiz o olması lazım diye düşünüyorum Hüseyin Hocam.
Tabii tabii, o geneli dur.
Şöyle bitirmiştik üstad birinci bölümü Hüseyin Hocam. Yani Ebû Hureyre'nin güzellikleri, güzellikleri, güzellikleri. Yani efendim zaten şeyde baktığımızda o hadis kitaplarında falan yani fedail bahislerinde de çokça rivayetler var.
Şimdi ben biraz oradan buradan falan derken bir baktım bir de böyle çok sevdiğim sahabi efendilerimizden bir tanesi. Hepsini çok severim ama Utbe bin Gazvan, Basra emiri. Efendim Ebû Hureyre onun kız kardeşiyle evli.
Evlenmiş, evet.
Ya Allah. Yani ne taraftan bakarsın? Oğluna bakıyorsunuz, Muharrem, Muammer adında iki tane oğlu var. Onlar bir tanesi yine babasının bıraktığı müktesebatla ilgileniyor.
Tabii.
Öbür tarafa bakıyorsunuz efendim kayınbiraderi öyle. Diğer tarafa bakıyorsunuz amcazadesi, amcası. Aynı şekilde yani o kadar çok güzelliklerle donatılmış efendim müzeyyen bir insan ki evet üstadım.
Evet. Bir hazine. Evet. İlk dönemde hatırlarsanız ilk bölümde kişiliği üzerinde durmuştu. Kişiliğin ahlaki yönü.
Evet üstadım.
O zaten hepsi birbiriyle bütün. Zaten kişilik de çok bölünmüyor. Birbirinin bir parçası, yani bir yansıması. İnsanı da bölmemek gerekiyor. İnsanın o bütünlük fikri önemli aslında.
Bölücülük zaten iyi değil üstadım.
Tabii böylecilik iyi değil.
<laughs> Böyle bölücü demektir.
Ama başta da ifade ettik, onun önemli yönü bilgiyle ilgili. O kadar birikimi, veriyi, o ilk döneme dair, asr-ı saadete dair bize aktarması. Bir cilt falan ediyor hocam tahminimce.
Evet.
Tekrar çıkardığımızda aslında 2,5-3 yıllık bir emek için gayet güzel, normal yani.
Normal.
Öyle mucizevi değil. Büyük bir gayret var.
Değil, değil.
Yani nasıl olur bu dememek gerekiyor. Ama kendi döneminde de Ebû Hureyre'nin önemli bir yönü, bilgiye aç. Öğrenmek istiyor. Resulullah'la daha çok vakit geçirmek istiyor. Ondan daha çok şey öğrenip kendini daha çok güzelleştirmek istiyor. Demek ki döneminde de bazı çok hadis aktardığı için soranlara, edenlere böyle biraz konuşanlar olunca kendi ifadesi var, çok güzel. Diyor ki Ensardan, muhacirden kardeşlerim diyor, işleriyle uğraşıyorlardı diyor. Ben karın tokluğuna, alâ mil ibatni diyor. Ben karın tokluğuna diyor, Resulullah'ın kapısından ayrılmıyordum diyor. Ona yakın olmaya çalışıyordum. Yani şimdi düşündüğümüzde günlük 8-10 saati demek ki o kapıda geçiyor. Doğal olarak tabii o kadar.
Tabii tabii. Şimdi onu da üstad insan ahlaksız olunca o ala mil batni yani karın tokluğuna ifadesini bile saptırtıyor. Yani diyor ki demek ki bir şeyler yemek için orada bulunuyordu diyor.
Yani ona bir şey, yani o anlayış hocam ne diyeceğiz bilmiyorum.
<laughs> Halbuki üstadım
Aslında o yaklaşımın ne kadar akılsızca ve ahlaksızca olduğunu bundan daha güzel gösteren bir yorum olamaz.
evet. Hiçbir yerim olmaz.
O ifadeyi öyle anlayan zaten o anlayışın ürettiği her şeyi bir kenara atmak gerekiyor.
Tabii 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 evet.
Anlayış buysa bu ifadeyi 100 kişiye sorsak normal, bu bellidir zaten.
Evet.
Kendi diyor zaten. Ben karın tokluğuna, yani fedakarlıkta bulundum.
Tabii tabii tabii.
Resulullah'ı daha çok dinleyeyim diye. İlginç de bir hatırası var yine. Sahabelerle beraber otururken Peygamberimiz geliyor, mescitteymiş bunlar. Aleyhisselatü Vesselam.
Ne istiyorsunuz deyince Ebû Hureyre hemen atılıyor. Diyor ki ya Resulallah diyor, Allahümme inni es'eluke ilmen la yunse. Yani Rabbimden diyor unutulmayan bilgi istiyorum. Bunun için dua eder misin? Efendimiz Allah sana bunu versin diye dua ediyor. Hemen o sahabeler diyor ki biz de aynısını istiyoruz. Deyince genç sizi geçti diyor.
La ilahe illallah.
O genç diyor sizi geçti, önce davrandı diyor, acele edecektiniz. Bilgi aç bir yönü var. Bilgi istiyor, öğrenmek istiyor. Bu aslında bize öğreticilere, karar vericilere de mesela okuldaki insanlara çok iyi gözlem yapmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü özel teşvikleri var Efendimizin. Duası var.
Tabii.
Ebû Hureyre. Hatta bir soru soruyor. Öyle güzel teşvik ediyor ki. Ebu Hureyre'cim diyor. Bunu diyor senden başkası sormaz diye bekliyordum diyor. İlgini alakanı gördüğüm için bunu sorsa sorsa Ebû Hureyre sorardı. Yani Peygamberimizin de takibinde o ilgi karşılıksız bir ilgi değil. Duayla karşılık buluyor, yönlendirmeyle. Özel duaları var. Onlara belki giremeyiz. Hem ilgi var, hem bu ilgiyi yöneten bir hoca var. Hocaların hocası, insanların en güzeli önünde, elinde olunca enfes bir kapasite var.
Tabii. Enfes bir kapasite var üstad.
Bunlar emek var, gayret var, hepsi. Orada hepsi var.
Tabii.
Yani kapıdan ayrılmamak, geceleri bunu tekrarlamak. Tabii günümüzde bilgiyle ilgili bu kadar emek vermeyen bir toplumda olduğumuz için hocam, geçen bir sohbette de başladı. Kestirme yolları, kısa yollar peşinde koştuğumuz için Ebû Hureyre bize anlaşılmaz geliyor.
Evet.
Aslında anlaşılmaz olan biziz.
Evet.
Kendi yargılarımızı, yaşadıklarımızı merkeze alarak o başarıyı da anlamsız gibi görüyoruz. Yani efsane gibi görüyoruz. Öyle değil, o bir gerçeklik. Hem de çok net bir gerçeklik. Bize umut veren, bize ufuk veren bir gerçeklik. Bilgiye böyle bir düşkünlüğü var. Kendi ifadesi var. Bilgisizce hareket etmekten, karar vermekten çok korkuyorum diyor. Kendi ifadesi. Bu şekilde bilginin peşine düşmüş Ebû Hureyre Hazretleri ve bu emek, 2,5-3 yıllık emek, başta da ifade ettik. Efendimizin sözlerine ve yaşadıklarına dair bize enfes bir birikim bırakmış. Pek çok az önce Kur'an-ı Kerim'le ilgili rivayetler de oraya dayanıyor hocam. Bizim dine dair hayatımızı şekillendiren, ahkama dair pek çok dayanağımız onun rivayet ettiği ve ondan rivayet eden sahabiler. Hatta az önce siz ifade etmiştiniz hocam ilk bölümde. Bazı sahabiler bu otoriteyi bildiği için kendilerine soru geldiğinde Ebu Hureyre'ye havale ediyor.
Evet.
Gidin ona sorun diyor, o daha iyi biliyor, daha vakıftır. Mesela burada da o dediğimiz çarpık bakış anlayışı var hocam. Yani bu kadar rivayetin içerisinde Bağlamına oturtamadığımız için yanlış anlaşılan, anlayamadığımız rivayetler o kadarın içerisinde merkeze almak da çok ciddi bir problem. Onları düzeltirken bir şey dikkatimi çekti hocam benim.
Allah Allah.
Peki ashab, yani diğer arkadaşları Ebû Hureyre'ye yaklaşımı bu noktada çok enfes. Yani böyle bir kişiliği o arkadaşları nasıl algılamışlar, yönetmişler hocam. O kadar enfes örnekler var ki hocam. Diyelim ki bir rivayetini düzeltir. Yani Ayşe annemiz düzeltiyor. Hem bize bir arkadaşa nasıl yaklaşılacağını gösteriyor, hem geçmişe.
Öğretiyor.
Yani bizim gibi bir şeyi düzeltirken aslında zaten ben oradan şunu anlarım. Bir yarayı sararken yaralıya saldırıyorsa amacı yara sarmak değildir. Yeni yaralar oluşturmaktır.
Evet.
Onun samimiyeti oradan anlaşılır. Bir kimsenin yarasını sararken, o yarayı sararken yaraya odaklanmak, o sıkıntıyı gidermeye odaklanmak gerek.
Bir yarayı tamir ederken iki yara, üç yara meydana getiren.
Getirmemek.
Evet. O.
O yaklaşım önemli. Ben o yüzden günümüzde bu tür geçmişle alakalı, hem kitabımızla alakalı, hem yargılarda çok dikkat etmek gerekiyor. O cümleden nereye varılıyor?
Ya.
Hocam şöyle diyor, o değil. O cümleden nereye varılıyor? Oradan hangi yargıları üretiyoruz? Asıl odaklanmamız gereken o. Bir rivayeti var. Rivayet yanlış anlaşılmaya yol açıyor.
O dönemde.
O dönemde, Hazreti Ayşe anne dönemimizde düzeltiyor veya yanlış anlaşılma olmasın diye Ayşe annemiz düzeltiyor. Ama düzeltiş şekli çok enfes hocam. Günümüzdeki gibi değil. Girişi şöyle. Rahimallahu Ebu Hureyre'te. Allah Ebu Hureyre'ye rahmet etsin diyor. Allah rahmet etsin diyor. Biraz eksik işitmiş diyor. Bu rivayeti aktarırken diyor, şu boyutu da var, düzeltiyor. Düzeltmiş. 8-10 rivayetini düzeltmiş.
Evet.
Çok güzel bir yaklaşım. Çünkü o kadar bilgi aktarılıyor. Bu çok doğal. Eksik yönleri kalması. Zaten bunu sonraki ulema da geliştirmiş.
Tabii.
Biz diyor peygamberimizden gelen bir anlatıyı 30 farklı yoldan bir araya getirip resmi tamamlamadan üzerine konuşmazdık diyorlar. Bizim gibi birini alıp aktarma değil. Ebû Hureyre şunu yapıyor.
Yok.
Ben böyle duydum, aktarıyor.
Çok iyi.
O da çok, ben böyle duydum. Eksiğini, gediğini tamamlayacaklar olanlar da zaten. Aynısını yine hocam İbn Ömer. İbn Ömer'e bir rivayetini tavsiye ediyor. O rivayet şu anlamdadır. Tavsiye ettiği de şu. Aktardığı yanlış değil. Buraya dikkat edelim. Aktarıyor, önü sonu var diyor onun.
Devamı var.
Önü sonu var diyor. Önü şöyle, sonu var. Orada da şu var hocam, onu da iyi anlamamız gerekiyor. Mesela ikimizin de yaşadığı bir olay, gördüğü bir olay. İkimizin de oldu. Ben aktarırken hocam önünü arkasını kesebilirim. Peygamberimiz şöyle dediğinde ne ortamda dediğini bildiğiniz için.
Ebû Hureyre Hazretleri de böyle yapıyor.
Evet.
Olay bilindiği için şöyle demişti diyor. Ama sonraki dönemde bu olayın bağlamını bilmeyenler için kopukluk oluşacağını görünce ashab çok kritik bir müdahale yapıyor.
Kop tabii. Çok güzel.
İbn Ömer yapıyor, Hazreti Ayşe annemiz yapıyor. Ama ifadeleri de bize edep öğretiyor. Ebu Hureyre'yi yıkmak, değersizleştirmek değil. O eksiğini tamamlıyor. Aynı ifadeyi İbn Ömer de kullanıyor. Rahimallahu Ebu Hureyre. Allah ona rahmet etsin diyor. Şöyle bir rivayeti var. O şu anlamdadır diyor. Önünde sonunda şöyle bir olay olmuştu diyor. Bunun üzerine dedi Peygamberimiz. Ve daha da güzel hocam, Ebû Hureyre bunların hiçbirine itiraz etmiyor.
Yok. Tabii tabii.
Hiçbirine savunma durumuna geçmiyor. Hatta mutlu oluyor muhtemelen.
Tabii tabii.
Mesela yine Zeyd bin Sabit'e biri geliyor, soru soruyor. Diyor ki aleyke bi Ebi Hureyre. Git Ebu Hureyre'ye sor, o daha iyi biliyor diyor.
Şimdi Zeyd bin Sabit.
Zeyd bin Sabit gibi biri. Yani otorite görülmüş, edilmiş. Öyle biri. Ebu Hureyre'nin bu yönü özellikle hocam, bu hadisleri naklederken ki bizim odaklanacağımız yön onun bilgiye susamışlığı, o ilgiyi yöneten peygamber örnekliği bizim için çok önemli. Öyle bir ilgiyi nasıl yönetiyor? Önünü açıyor, yönlendiriyor hem duaları hem yönlendirmeleri. Ve muhtemelen hocam arkadaşlarından da çevresinden de onlara desteği. Onların o güzelliği görmeleri, ondan istifade etmeleri. Bunu nereden anlıyoruz? Pek çok kişi Ebu Hureyre'ye talebelik yaptı.
Evet.
Ondan rivayetler naklettiler. Bu öğrenme süreci, hafızanın, tamamen hafızanın etkin olduğu bir süreç. Biz daha hatta ilginç bir örneği var hocam. Ebu Hureyre'yi onu da anlatalım. O hafızasını gösterme adına. İki tane örnek hatta. Dönemin Medine valisi hafızasını test etmek istiyor hocam. Kaynaklarda geçiyor bu.
Evet.
Bir adamını katip bir yere gizliyor, bir odaya. O Ebû Hureyre Hazretleri'ni de çağırıyor. Birkaç hadis işte neler duyduğunu anlatıyor. Onu kaydettiriyor oradan. Bir yıl sonra tekrar çağırıyor.
Tekrar.
Aynı adam gizli haberi yok. Aynı şeyleri söylüyor. Hiçbir kelime değişmeden naklediyor hocam. Muhteşem bir hafıza var. İlginç örneklerden biri de Ebû Hureyre sonraki dönemlerde biri muhtemelen böyle bir sitemde bulununca kendisine dün yatsı namazında ne okudu diyor imam. Adam hatırlamıyorum diyor. Şurayı okudu diyor. <laughs> Beraber kıldıkları camide. Fark bu diyor. Sen dün yatsı namazında ne okuduğunu hatırlamıyorsun.
Ama o hatırlar.
Ben 30-40 yıl önce Resulullah'ın ne dediğini hatırlıyorum bak. Söylüyorum. Bunun farkı. Doğal diyor yani. İlgi duymazsın, yoğunlaşmazsın. Yoğunlaşma farkıdır.
Gayret farkıdır. Yani Ebû Hureyre'nin o kadar rivayet nakletmesi bir imkansız değil, bir yoğunlaşma meselesidir. Kendi de ifade ediyor. Bir emektir, bir gayrettir, bir fedakarlıktır. Bizim bu nasıl böyle olur dememiz gerekiyor da iyi ki olmuş dememiz gerekiyor. Ebû Hureyre bir giri biri çıkmasaydı, o kadar peygamber yaşanmışlığını, o kadar nebevi sözü biz belki duyamayacaktık. Belki gelmeyecekti.
Tabii tabii tabii.
Onu bir imkan iyi ki çıkmış görmemiz gerekiyor.
Elhamdülillah.
Yani kendi tarihimizle ilgili hocam bir de bir arşiv tuttuğunda iyi ki arşivi tutmuş diyoruz.
Tabii tabii.
Şimdi istifade ediyoruz 50 yıl sonra, 100 yıl sonra. Bizim elbette bu birikimi değerlendireceğiz ama sahabenin yaptığı gibi. Bağlamını koyarak, önünü, arkasını, tabii,
Bağlamını koyarak bir, ikincisi de şu ağız olarak düzgün bir edeple, düzgün tabii.
edebi. Tabii tabii, o edebi çok çok rahimallahu.
Bak kavram oluşmuş. Sahabenin rahimallahu diye başlar. Hazreti Ömer öyle başlar.
Edep öğretiyor bize tabii.
Efendim Muaz bin Cebel öyle başlar.
Hepsi öyle.
Abdullah bin Mesud öyle başlar. Hepsi öyle başlar. Yani birbirlerine onların üstadım bu hürmet, efendim bu nezaket, bu nezahat bugün oradan gelmesine rağmen bize asla bir hata yok. Yani hatasını bile düzeltirken efendim onunla alakalı o kadar tatlı bir ifade bugün bir kavram haline geliyor.
Tabii tabii. O kıblesini gösteriyor zaten. O söze öyle girmesi benim hedefim Ebû Hureyre değil diyor. Onun dedikleri de değil, sadece katkı sağlıyorum diyor. Onun dediklerine bir katkı sağlıyorum diyor. O bizim için bir anlamda mihverdir hocam, eksendir.
Elhamdülillah.
Onu bütün insani ilişkilerde merkeze almak gerekiyor. Benim Ebû Hureyre'nin bu ilmi yönünde gördüğüm bu. Buna da ihtiyacımız var hocam günümüzde de. Mesela bizim alanda örnek vereyim hocam. Yani biz şu anda kendi alanımıza hizmet eden arkadaşlara temel çektiğimiz sıkıntılar birikimimizi bilmemek ki, geçmişimizi bilmemek, kitaplardan haberdar olmamak, ne yazıldığından çok haberdar olmamamız.
Evet.
Yani okumadığımız, öğrenmediğimiz bir din üzerine konuşuyoruz. Çok yorum yapıyoruz. Bilmediğimiz için zaten yorum yapıyoruz ülkede. Zaten bilmeyen yorum yapar. Hiçbir şeyden anlamayan her şey üzerine yorum yapar.
Evet.
Ama bir şeyden anlasa o bir şey hakkında konuşur. Örnek vereyim, bir hadis kaynağını baştan sona okumamış bir insan, ne bileyim bir geçmişe dair bir kitabı alana yazılmış, okumamış bir insanın konuşması daha da ironik oluyor.
Evet. <laughs> Evet.
O daha da ironik oluyor. Yani anlamıyoruz. Mesele bu kadar rivayet nasıl kaydedildi? Bu kadar rivayet iyi ki kaydedildi.
Evet, elhamdülillah.
Niye biz şimdi aktaramıyoruz? Hafızadan bir ayeti okumakta zorlanıyoruz.
Bu bir tuzaktı hocam. Yani ezberci eğitim, ezberci eğitim kötülenirken bir yanlış yapıldı.
Evet.
Ülkemizde hala bilinçsizce yapılabiliyor bunlar. Ezberleme problem değil, ezberi anlamlandırmamak problemdir.
O ezbercilik ona deniyor zaten.
Tabii tabii hafızayı bilememiz gerekiyor. İbn Haldun'un çok güzel bir ifadesi var. Beyin diyor değirmene benzer diyor. Oraya bilgi göndermezse, bilgi akışı olmazsa diyor bir süre sonra kendini yemeye başlar. Ondan bunlarla uğraş. Bir şey yok çünkü.
Evet, Allah Allah.
İşleyecek bir şey yok. Olmayınca ne oluyor? Çöplükle uğraşıyor.
Evet.
Oraları karıştırmaya başlıyor. Aksine bizim bu geleneği sürdürmemiz gerekiyor. Hadisleri muhafaza eden, ezberleyen, bunun ikinci adımını da atan, anlayan, anlamlandıran.
Evet.
Bunlar hocam benim dikkatimi çekti. Müsaade ederseniz hocam özetlemek isterim.
Eyvallah üstad.
Yani Ebû Hureyre dediğimizde tertemiz bir niyet hocam.
Estağfurullah, lütfen. Elhamdülillah.
Her şeyin başı, peygambere tabi olurken, onun yanında yer alırken, sizin de başta ifade ettiğiniz gibi hocam tertemiz bir niyet var. O niyetle doğru orantılı hocam bitmeyen bir gayret var, ve enerji var, bir emek var.
Bir enerji var. Evet, çok çok büyük bir çaba.
Çabalamışlar, çabalamışlar. Ve bu ikisine de hocam yön veren, bu ikisi niyet de gayret de bir enerjidir.
Evet.
Onların bir mecrasının olması gerek. O mecraya bir istikamet diyoruz. Onların hepsinin bir istikameti var. İnsanlığını ve kulluğunu gerçekleştirmek.
Elhamdülillah.
Orada da muhteşem bir istikamet görüyoruz Ebû Hureyre'de. Arkadaşlarıyla birlikte aslında hepsi bir bütün hocam. Hepsi birbirini tamamlıyor. Ebû Hureyre bir yere getiriyor. Hazreti Ayşe annemiz oradan bir boşluğu tamamlıyor. İşte Abdullah bin Mesud onun fıkıh yönüne buradan bu çıkar diyor. Muaz bin Cebel buradan şu çıkar diyor. Hepsi bir bütün. Hepsi bir resmin parçası.
Evet, evet üstadım.
Yani Kur'an rivayetinde olduğu gibi 10 tane kıraat hepsi birbirini tamamlıyor.
Evet.
Hepsi bir güzelliği tamamlıyor. Onları bir bütün görebilirsek, bıraktığı yerden devam eden, hatta geçmiş ulemaya da hepsi bir meşrep, hepsi bir bakış açısı.
Evet.
Hepsi insani gerçekliği ifade eden şekillerden biri. İstikameti olduktan, ahlak olduktan sonra bir bütün olarak görmek. Birbirinin rakibi değil yani. Yani Ebû Hureyre onun rakibi değil.
Temel amaç onun ürettiğinin bir başka farklısını üretip ortaya piyasaya sürmek değil.
Tabii tabii.
Tabii tabii. Varsa bir güzellik, o güzelliği onunla beraber yaşamak.
Aynen öyle hocam.
Evet.
Onu da görüyoruz. En temel gördüğümüz şu hocam, biriyle uğraşmak değil, bir yere ulaşmak onların derdi.
Of.
Ne birbirleriyle uğraşıyorlar, ne de bir yere ulaşma dertleri var. O ulaştıkları yer de bence güzel yer. Oraya bizim de hedeflememiz gerekiyor. Onların ulaştığı o ahlaka, o kişiliğe, o erdeme, O başarıya muhteşem bir şey yani yaptıkları, verdikleri emek, oraya ulaşmak gerekiyor hocam.
Evet. Eyvallah.
Kısaca hocam, Ebû Hureyre özelinde hocam geride iz değil, iz değil, iz bırakmak en önemli erdemdir. Onlar geride iz bıraktı. Biz de o izi takip edeceğiz. İz bırakma derdinde olmayacağız. Bu dikkatimi çekiyor. Sonraki dönemlerde vazifeler de almış Ebû Hureyre.
Evet.
Hazreti Ömer döneminde.
Evet üstadım.
Hatta Hazreti Ömer Efendimiz onu hesaba da çekiyor.
Evet.
Onu Hazreti Ömer bahsinde de görürüz inşallah. Orada da hocam ahlakını orada da görüyoruz. Yani bir tabii geri göreve iade ettiğinde Hazreti Ömer Efendimiz birinci duruşu hocam görevden aldı.
Çok sağlam duruyor.
Tamam, tasarrufudur diyor. Hiç problem çıkarmıyor. Problem. Kendini savunuyor. Aklılığı ortaya çıkıyor. Elbette savunacak. İthama bir cevap verecek. Bir duruşu var yani, kişiliği var. Ama kesinlikle hocam bunu bir kavgaya dönüştürmüyor. Bunu bir hırs, ihtirasa dönüştürmüyor. Orada bile model hocam.
Yok, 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 yok.
Yani görevden alınırken nasıl davranılacak? Orada da modelimiz. Göreve iade ediyor.
Evet.
Kabul etmiyor. Hatta Hazreti Ömer Efendimiz ilginç bir şey diyor. Bak diyor, senden işte bir Hazreti Yusuf'tan bahsediyor. O istemişti diyor. Beni şuraya koy demişti diyor yani görev istemek. Ve verilen bir görevi kabul etmemek fazilet değil. Kabul et diye ısrar edince Hazreti Ömer Efendimiz orada dediği bir şey var Hazreti Ebû Hureyre'nin.
Evet.
O diyor peygamber oğlu, peygamber torunu diyor.
Aa.
Ben diyor Ebû Hureyre bin Ümeyme baba, ben nasıl bileyim ki diyor. Beni onunla niye kıyaslıyor diyor. O bambaşka insan diyor. Ben kabul etmiyorum diyor ve kabul etmiyor görevi de. Orada da bize bir örneklik duruş sergiliyor.
Dünyaya dair yaptığı işi de çok iyi yapan bir adam.
Tabii tabii.
Bir şahsiyet üstadım. Şöyle, mesela çok mahir bir çoban. Müthiş bir çoban.
Tabii.
Çünkü şeyden onu görüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o bir şeyinde kurbanlıkları onun şeyinde gönderiyor şeye.
Aha.
O sürüyü ona şey yapıyor.
Tabii.
Uzak bir yol, uzak bir mesafe götürüyor. İkincisi o yine Bahreyn'de şey yaptığı dönemlerde, valilik yaptığı dönemlerde de üstadım şunu görüyoruz.
Valilik yaptı.
Çok iyi bir at yetiştiricisi ve çok iyi bir at eğiticisi.
Evet.
Yani o Arapların o dönemi de düşün şeyde. Yani dünyaya dair eğer şöyle düşünelim, eğer bir madde peşinde olan bir insan olsaydı eğer var ya, o dönemde sahabenin Allahu alem Hazreti Osman da dahil zenginlik itibariyle en önüne geçebilecek kapasiteye sahip bir insan. Üstad Ebû Hureyre.
Tabii tabii.
Ama o öbürünün peşine düştü.
Tabii tabii.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında geç buldum diyor. Efendim geç buldum onu telafi edeceğim diyor.
Değerlendirmem gerekiyor. Tabii tabii tabii.
Yani tabiri caizse 2,5 seneyi 25 seneyle yani telafi ediyor üstadım.
Tabii tabii.
Öyle bir tavır ortaya koyuyor.
Tabii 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 tabii.
Bizim çok oralara çok fazla şeyimiz gerekiyor ama şu tabii şey yapıyor üstadım, bize sağlıyor.
Yani sahabe efendilerimizin hangisine yaklaşırsanız gerçekten onunla aydınlanıyorsunuz üstadım.
Tabii tabii tabii.
Zihninizde, efendim, gönlünüzde var olan bütün pis, efendim kirleri, efendim necis ne varsa onu tertemiz edip pırıl pırıl edip size teslim ediyor üstadım.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Cenab-ı Allah o yoldan ayırmasın.
Amin, amin üstadım.
Onların güzellikleriyle güzelleşmeyi bizlere nasip eylesin inşallah diye temenni vesile oldunuz.
Amin. Amin, amin değerli hocam, Hüseyin hocam. Estağfurullah üstadım.
Rabbim razı olsun hocam inşallah.
Amin cümlemizden Hüseyin hocam çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Eyvallah, bereketli olsun.
Bu bölümü de bu şekilde efendim tamamlamış olduk.
Tamamlamış olduk.
Bizi izleyen kardeşlerimize tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Cenab-ı Hak imanımızı, ahlakımızı, edebimizi artırdığımız ölçüde bize merhamet eylesin. Bizim efendim önceden gidenler inşallah yarın bizim elimizden tutarlar da bizi de kendi mecralarına, güzelliklere doğru çekerler diye temenni ediyoruz.
İnşallah, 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 inşallah.
Bizim de buradan bu sohbetlerdeki beklentimiz budur. Bunun dışında hiçbir beklentimiz yoktur. Cenab-ı Hak o beklentimizi inşallah bize lütfeder, ihsan eder diye temenni ediyoruz. Hüseyin Hocam, tekrar şükranlarımı arz ediyorum değerli kardeşim.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah, hayırlı, bereketli olur hocam.
Teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah razı olsun.
Son cümle, Cenab-ı Allah bize başkalarının ne kadar hata yaptığını sormayacak.
Eyvallah.
Kendimizin ne kadar doğru yaptığını ve başkalarının hata etmesine ne kadar engel olduğumuzu, yardımcı olduğumuzu soracak.
Evet.
Cenab-ı Allah kendi doğrularını arttırmak, kendi yanlışlarından kurtulmak için çabalarken başkasının yanlışlarını aramaya fırsat bulamayan akıllı ve ahlaklı insanlardan eylesin hocam inşallah.
Amin, amin, amin üstadım.
Eyvallah. Herkese teşekkür ediyoruz hocam.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bize teşekkür ettik üstadım. Allah razı olsun.